Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere köz patlıcanlı köfte sarma tarifi vermek istiyorum. Yemeğimin sunumu çok güzel olacak. Oldukça da değişik bir yemek ve çok lezzetli. Zaten patlıcan ve köfte bir araya geldiği zaman nasıl lezzetli olmasın. Buyurun hızlıca tarife geçelim. Yemeğimiz için gerekecek malzemeler: 4 tane patlıcan, köftesi için gerekecekler yarım kilo dana kıyma, 2 diş sarımsak, 1 tane kuru soğan, 1 tane yumurta, yarım çay bardağı galeta unu, baharatlarımız tuz, pul biber, kimyon ve karabiber, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ. Eğer kıymanız yağlıysa içine yağ koymanıza gerek yok. Üzerine yapacağım sos için de 1 bardak su, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2-3 tane domates, 2 diş sarımsak ve tuz, karabiber. Fırınımı 250 derecede ısıttım. Hemen patlıcanlarımı koyuyorum ve közlüyorum. Sizler sileksi olanlar silekste de közleyebilir ya da başka bir yerde nasıl arzu ediyorsanız. Birkaç kere delelim patlıcanlarımızı. Evet, hemen fırına koyuyorum, közlensin. Patlıcanlar közlenirken biz de köftemizin harcını yapalım. Bir tane kuru soğan ve 2 diş sarımsağı rendenin ince yeriyle rendeliyorum. Mutlaka siz de öyle yapın. Köftelerde bu önemli. Kalın yeriyle rendelerseniz ya da robottan geçirirseniz güzel olmuyor. En iyisi rendelemek ince yeriyle. Soğan ve sarımsağı rendeledikten sonra kıymamızı alalım. Sıvı yağ, galeta unu, yumurtamızı, baharatlarımızı katalım. Bütün malzemeyi güzelce yoğuralım. Köfte harcım hazır. Buzdolabına kaldırıyorum ve yarım saat dinlendiriyorum. Sosumuzu hazırlayalım. Küçük bir tencere ya da tavayı ocağa alalım. 2 yemek kaşığı sıvı yağ katalım. Ve 2 diş sarımsağımı minik minik doğradım. 1-2 dakika sarımsakları kavuruyoruz. Domates salçamızı da koyalım. İsteyenler biber salçası da ekleyebilir. 1-2 dakika kavuruyorum. Rendelediğim domateslerimi de ilave ediyorum. Sizler isterseniz rendelemeyip küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Ben 3 tane domatesi, büyük domatesi rendeledim. Karıştıralım. Tuz ve karabiber katıyorum. Suyumuzu da katıyoruz ama bu su hepsi çok. Yarısını koyuyorum.
Ve sosumuzun pişmesini bekliyoruz. Yaklaşık 10 dakika. Domates sosum pişti, hazır. Biraz böyle kıvamlı olsun. Kesinlikle sulu olmasın. O yüzden suyunu, eğer çok domatesiniz suluysa su bile koymanıza gerek yok. Kenara alıyorum. Fırına bakmak istiyorum. Patlıcanlarım sanırım közlendi. Patlıcanlarınız soğuduktan sonra kabuklarını soyalım. Baş kısımlarını kopartmıyoruz, kalıyor. Benim patlıcanlar daha çok sıcak. Ama siz soğumasını beklerseniz daha iyi olur. Bir tane folyo alalım ve tezgahımıza açalım. Köftemizi dörde bölüyorum ve bir parçasını folyonun üzerine koydum. Üzerini kapatıyorum tekrardan folyo ile. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz, isterseniz oklavayla. İncecik açıyoruz. Tekrardan üstüne koyduğum folyoyu çekiyorum. Patlıcanımızın bir tanesini alalım. Baş tarafı dışta kalsın. Ete temas etmesin. Folyo yardımıyla sarıyorum. Burada fazlalık vardı kıyma aşağıda. Onu çekiyorum. İlki hazır. Hızlıca diğer 3 tanesini de yapacağım.
4 patlıcanımı da sardım. Bu kadar köfte arttı. Bunu da hemen yuvarlıyorum ve kenara koyayım, o da pişsin. Fırınımı 200 derecede alt üst ayarda ısıttım. Köftelerimi koyuyorum ve yaklaşık yarım saat pişiriyorum. Zaten gözle görülür şekilde anlarsınız piştiğini. Şimdi her fırında bir olmaz. Benim fırında yarım saatte ama sizin fırında 45 dakikada olabilir. Kontrol edin. Fırınıma bakıyorum. Tam yarım saattir köftelerim fırındaydı. Gayet güzel pişmişler. Hemen fırından çekiyorum. Köfteyi nasıl servis ettiğimizi söyleyeceğim. Pirinç pilavımı koydum ve domates sosumdan koydum yanına. Hemen bir tane patlıcanlı köftemi alıp domates sosunun üzerine koyuyorum. Az bir şey de doğranmış maydanozla süs yapalım. İsterseniz biber de közleyip böyle yanına koyabilirsiniz. Yemeğim servise hazır. Görüntüsü harika. Mutlaka özellikle misafirlerinize yapın. Patlıcanı ve köfteyi seviyorlarsa bu yemeği de kesinlikle severler. Çok da hafif oluyor. Yemeğimi ben iftara kadar nasıl sıcak tuttuğumu sizlere göstermek istiyorum. İsterseniz böyle tabakta servis ederken buluşturursunuz. İsterseniz de sosumuzu borcama dökelim. Bir tane fırın kabına. Hazırladığımız patlıcanlı köfteleri üzerlerine koyuyorum domateslerin. Minik köftemizi de atalım içine. Yemeğimi sıcak fırında böyle bekleteceğim iftara kadar. Sizler de her şeyini hazırlayıp isterseniz tabakta servis ederken buluşturursunuz. İsterseniz de böyle yapabilirsiniz. Fırınım zaten sıcak. Hemen sıcak fırına koyacağım ve iftara kadar böyle kalacak. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.